Şu anda Çin'de Ay Festivali'ndeyiz. Ee, üniversitedeki öğrencilerin hepsi evlerine gittiler. Ee, bir biz kaldık, bir de işte bazı öğrenciler kaldı, evi uzak olanlar. Ee, bugün e, Dolunay'ın olduğu gün. Ee, normalde Çinli aileler işte hep beraber bir araya geliyorlarmış. İşte fenerler uçuruyorlar, işte danslar ediyorlar. Belki yarın biz de dışarıda görürüz. Görürsek onları çekeceğim. Bize de bugünü temsil eden mooncake e, hediye ettiler. Güzel bir kutusu var. Şimdi ben de ilk defa açıyorum bunu. Oo, güzelmiş. Böyle bir şey. İşte bu ortasındaki en büyük, onu şimdi yiyemem zaten. Bu yuvarlak oluşu Dolunay'ı temsil ediyor. Şu anda da dışarıda gerçekten Dolunay var. Çin takvimine göre bugün e, ayın en parlak olduğu gün. Bu arada tatlı bir şey. Bunun içerisinde lotus tohumları, e, fasulye ezmesi, tam işte çeşitli e, baharatlar var. Tam ortasında da ayı yine galiba temsilen yumurta sarısı var içerisinde. Daha önce yediğimden daha güzel. Ee, dışı böyle bisküvi gibi, içi de lokum gibi tatlı, hafif yağlı. Yani güzel, yenir. Bu da başka bir mooncake. Bundan daha önce denemiştik. Ee, ortasındaki yumurtayı göstermek için açıyorum bunu. Hafif farklı. Bu arada bu üzerindeki desenler de ayın kraterlerini gösteriyormuş. Bunu açıp bakalım. İşte böyle ortasında tuzlu yumurta var. Yani ben diğerini daha çok beğendim ama Begi bunu daha çok beğenmiş.